Biz Fenerbahçe'de Alex'te mesela benzer bir kriz yaşadık. Bence iletişimi çok kötü yönetildi o sürecin ve uzun yıllar o krizi yaşadı Fenerbahçe. Ben Beşiktaş'ın da yaşamasını istemem şahsen. Yani Beşiktaş'ın da e, bir defa Beşiktaş taraftarları şöyle bakmalı. Şimdi bir futbolcu var, profesyonelce oynuyor. Çok büyük para alıyor Beşiktaş'tan, tamam mı? Bu oyuncu Beşiktaş'a zarar uğratarak ayrılmak istiyor. Diyor ki ben az para vereceğim diyor. Beşiktaş on istiyor mesela, atıyorum on beş istiyor. Diyor ki ben üç milyon euro vereceğim, ben gideceğim diyor. Buna kim destek veriyor? Beşiktaş taraftarı destek veriyor. Bir Rafa Silva haklı diyor.
Ne gibi destek veriyor?
Bir dakika.
Bir dakika ama abi, bir dakika. Peki bu oyuncu niye gitmek istiyor abi?
Ne gibi destek?
Niye gitmek istiyor?
İşte daha önce Doğan anlattı, gittiği bütün takımlarda benzer problem yaşamış.
Abi Rafa Silva gitmesin diyoruz.
Abi bundan önceki iki sezon bu adam böyle bir kriz çıkardı mı?
Babacığım demek ki zamanı gelmiş.
Bir maç kaçırmamış. Sakatlan, bu adamı sakatlanmaya yönelik elli defa indirdiler.
Abi bütün derbilerde bu çocuk damga vurdu ya.
Şimdi bakın.
Yönetemiyorsun abi çünkü.
Ayıp ya.
Babacığım adam bel, belli ki iyi bir yerden, dün de söyledim, Arabistan'dan teklif aldığını Portekiz, Portekiz medyası yazıyor.
Yalan, gitmeyecek Arabistan'a. Ya hatta yalanladılar. Yok öyle bir şey.
Portekiz medyası yazıyor. Yani mutsuz olması için bir gerekçe de göremiyorum.
Ya yalan. Abi peki bir şey söyleyeceğim. Ben araya gireyim de bugün ben de bu konuda birkaç telefon trafiği yaptım. Kulüpler genelde krizi çözmek için basın toplantısı yaparlar. Kriz çıkartmak için yapmazlar. Dünkü basın toplantısı kriz çıkartmıştır.
Krizi büyüttü.
Bir kere bir kulüp başkanı ve teknik adamı e, futbolcusuyla iletişimi basın toplantısı üzerinden mi yapar abi?
Aynen öyle.
Ha, bu kadar olabilir mi ya? Ya hem kulüp başkanı hem teknik heyeti yan yana geliyor ve basın toplantısı yapıyorlar. Sonra ona da menajeri yirmi bir maddeyle cevap veriyor. Bugün bir kriz varsa çağırırsınız futbolcuyu, dersiniz ki menajerine gelsin. Birlikte Fulya'da, Akatlar'da neredeyse veya yemekli bir otelin e, lounge'ında bir yerinde toplanırsınız, konuşursunuz.
Oyuncu da antrenmanda sakatlandı densin.
Şimdi bakın, Rafa Silva'yı tanıyanlar nasıl bir futbolcu olduğunu, nasıl bir karakterde oyuncu olduğunu bilirler.
üç hafta mı oynamayacak, iki hafta mı neyse.
Rafa Silva idmanda yüzde yüzünü veren, maçta yüzde yüzünü veren ama maç bitti, hakem düdüğü çaldığında futbolla ilişkisini kes- kesip özel hayatına dönen, tamam mı? Böyle bir oyuncu. Adam o görüşmede, Portekiz'deki görüşmede laf arasında diyor ki ya bu adam şey bir adamdır. Yani e, nevi şahsına münasır bir adamdır diyor menajer. O anda şey yok orada futbolcu. Yani genelde diyor bu salon şeylerini sevmez. Sebebi de şudur diyor. Mesela ki katılıyorum. E, en son derbide e, İsmail Fenerbahçe şey derbisinde yüz on yedi kilometre ile en çok koşu yapan futbolcuydu şey Rafa Silva Beşiktaş Fenerbahçe maçında. Şimdi kas güçlendirmesi benim için iyi bir şey değil diyor düşün. Buradaki krizi başlatan sebep Sergen Yalçın'ın ta kendisidir. Sergen Yalçın geldiğinde kardeşim Bak benim senle benim oyun yapıma sen pek uymuyorsun.
İşte bu.
Yani ben oyun şeklimde dört bir dört bir benim oyun formatım var. Buna göre benim oynatacağım şablon da şöyle. Ya bir adam, bir teknik adam, pardon özür diliyorum, bir teknik adam Rafa Silva'nın kırmızı kart cezalısı veya kart cezasından dolayı galiba veya sakatlık olmadığı bir maçta muhabirin soru sorduğu eksikliğini giderecek, yani eksikliğini hissedecek misin sorusuna Rafa Silva'nın performansından memnun değildim diye cevap vermez.
Evet. Ve maç önü röportajında ve oynamadığı bir maçta.
Maç önünde. Şimdi eğer siz bunu yaparsanız Rafa Silva'nın da iletişim var.
Biraz da alıngansa çocuk.
Tamam mı? Abi alıngan değil. Adam diyor ki ben seni istemiyorum. Adamı gidiyorsunuz. Adam serbest oynayan bir futbolcu. Bugüne kadar da böyle oynamış. Beşiktaş'ı ayakta tutmuş. Beşiktaş'a kazandırmış. Beşiktaş her maçta ondan fazlasını almış. Sen geliyorsun hayır altı numara oynayacaksın diyorsun. Adamı kilitliyorsun. Bana göre Sergen Yalçın Rafa Silva'yı bitirmiştir abi. Kendisi istemedi, bir şekilde yapıyor. Şimdi de satmanın yollarını arıyor başkanla birlikte. Çünkü böyle bir kişiyi, böyle bir futbolcuyu, böyle bir değeri satmaya kalktığınızda niyet ettiğinizi sesli olarak düşünseniz bile bu camia sizi topa koyar abi.
Zamanında Benfica'dan e, Sporting Lisbon'a bonservissiz gitmeye çalışırken yaşattığı sorun dolayısıyla aynısını burada yapmasın diyerek biraz teknik adam ve başkanın taraftarın önüne atması mı diyorsun aslında tamamen Rafa Silva?
Bak bu adam, bak şimdi ben bir şey söyleyeyim. Bu adam eğer hakikaten buraya bonservissiz geldi ve yıllık altı milyon euroya geldi. Parayı tercih eden bir tek futbolcu olsaydı gideceği yer belliydi. Yani tamam. Parayı tercih eden değil, gerçekten bugüne kadar idmanlarda problem olmamış. Maçlarda her zaman fazlasını vermiş bir oyuncu değil miydi abi?
Derbileri kazandırdı ya. Kaç derbi kazandırdı?
Derbileri kazandı. Ne, nasıl bir oyuncuydu? Türkiye'ye son yıllarda gelmiş en büyük futbolculardan bir tanesiydi.
Yani Türk futbol severlerin Galatasaraylısı,
Ne oldu şimdi?
Aynen.
Fenerbahçelisi taraftarlarına sorduğunda Beşiktaş'tan istediği tek futbolcuydu.
Net.
Abi ben ne dedim? Ben daha bu insanlar yan yana gelip iki idman yapmışken, iki tane maç yapmışken şurada yayında söyledim. Hoca Rafa Silva ile Orkun Kökçü ile ilgili yönetime bu şekilde rapor vermiş dedim.
Bravo.
İkisini de istemiyor dedim. Bu adama bu otuz milyon Orkun'a kim verdi? Rafa Silva benim sistemimde yok. Bu kadar para etmez, bu kadar vermeyin demedim mi abi daha bu olaylar yokken? E adam niyetini söylemiş.
Peki. Bak bir şey ilave etmek istiyorum da konuyu kapatalım. Ee, Beşiktaş'ın hep nesini eleştiriyoruz? Derin bir kadrosunun olmamasını eleştiriyoruz, hı hı. Değil mi? Yani ilk on birle başlıyorsun, kenara bakıyorsun, işte altyapıdaki oyunculara kadar geldik artık, oraya kadar dayandı iş. Şimdi senin en önemli oyuncun da olmadığını düşün.
Devre arasına kadar hadi diyelim ki Sayın Başkan, Büyük Başkan büyük bir transfer yapacak. Bir Ricardo, bir Arroyo daha getirecek bize yani. Bekleyelim, görelim.
Büyük transferi.
Ee, şimdi o devre arasındaki hamleye kadar Beşiktaş'ın kaç maçı var? Kaç lig maçı var? Bir bakın kimlerle oynayacak bir bakın. Hadi orada Rafa Silva'sız senaryoda kaybedeceğin iki üç maçtaki puan, iki üç maçtan puan kaybettiğin zaman puan farkının double'lara çıktığını düşün. Çift hanelere çıktığını düşün. Ne olacak? Kim verecek bunun hesabını? Bu krizi yönetemediğinden dolayı. Geçen sene Ricardo ile Arroyo'yu getirdin diye Beşiktaş ilk üçe giremedi. Bu sene Avrupa'dan oldu. Şimdi de Rafa krizi yönetemedin diye, Rafa, Rafa Silva krizini yönetemedin diye Beşiktaş belki de kalan maçlarında devre arasına kadar puanlar kaybedecek takviye yapılana kadar. Zaten sol açığın yok senin. Bir sürü eksiğin var. Derin kadron yok. Sonra Sayın Başkan çıkacak. Biz her şeyi doğru yaptık. Dikili taşı yapacağız. yüzde on sekizi satacağız. Onu hisselerimizi satacağız. Şöyle yapacağız. Öyle bir dünya yok. Senin kredin kalmamış. Bir de yirmi kişiyle bütçe, ya çok özür dilerim.
Sevgili Bülent Uslu büyük bir ihtimalle
yirmi, yirmi kişiyle de bütçeye geçirmişsin. Önce bütçen onaylanmıyor. Sonra e, tüzük tadil falan diyorsun. Yarım saat sonra yirmi kişiye bütçeyi geçirtiyorsun. Sonra bunu normal karşılıyorsun. Buyur abi.
yani tribünler nasıl çağırdıysa Sergen gelecek hesap verecek diye Rafa olayıyla ilgili olarak da Rafa Silva olayıyla ilgili Samsun maçındaki skor ve sonrasında başka bir hesaplaşma olabilir. Tabii çözümü üretmek burada teknik adama ve sonrasında yönetime kalıyor ama çözüm üretmeye çalışmakla ilgili olarak Ömer Faruk Ünal'la, Ömer abiyle çok güzel bir çalışma yaptı Rıdvan.
Ha, onu diyeceğim. Mesele o. Kriz çözülemedi.
Biraz öncelere götürdü bizi. E, bu hakem krizleriyle ilgili olarak hem daha öncesinde bir akademi kurulsun, yeni hakemler yetiştirilsin, beraberinde üniversitelerle ortak çalışmalar yapılsın e, ve BEYSO'larda, beden eğitimi yüksek öğrenimlerde biraz e, hakemlikle üzerinde eski futbolcular alabilir mi, onlar olabilir mi derken çok çalışma